Her şey yolunda değil mi?
Stabil.
Anneciğim, iyi misin?
Daha iyiyim.
Çok şükür. Dün akşamla ilgili bir iki kelime etmezsem olmaz.
Ah, eyvah.
Sana kıyamadığım için kabul ettiğimi biliyorsun değil mi?
Bilmez miyim kızım? Senin mutluluğun her şeyden daha önemli. Ee, ne yaptın? Beğendin mi Fatih'i? Yakışıklı değil mi?
Yani yakışıklı değil diyemem.
Ben Pembe'yi uzun zamandır tanırım. Oğlu çok kötü bir kızla evlenmiş. Yapmadığını bırakmamış çocuğa. Yeni doğan bebeğini bile göstermemiş. Çok çekmiş zavallı, çok.
Ya yazık.
Ya kızım bunlar çok iyi aile. Bak bize de denkler. E sen de madem beğendin, görüş. Hem dün şöyle ikinize yan yana baktım da maşallah dedim.
Yani ilk görüşte beğendim. Yalan yok. Yakışıklı, karizmatik. Bunların soyadı neydi? Yani seninle ilk konuştuğumuz zaman tek düşündüğüm şey senin mutluluğundu. O yüzden hiç umursamadım, sormadım da.
Artık ilgileniyorsun o zaman.
Bilmiyorum. Bakacağız. Sen istiyorsun diye.
Ah, çok şükür. Çok şükür. Rabbim sana da senin gibi hayırlı evlatlar nasip eder inşallah kızım.
Ha.
Aha, e, soyadları Ünal.
Ünal. Ünal Ünal şirket olan mı?
Bilmem ki. Ben erkek tarafını pek bilmem. Ben Pembe'yi tanırım. Bir de kızı var Nursema, onu bilirim.
Tamam. Tamam anneciğim, yorma sen kendini. Ben işe gideyim artık.
Kolay gelsin yavrum. Kolay gelsin.
Ömer Ünal. Yeğeni Fatih Ünal. Görkem ya. Bu sefer gerçekten.